Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kim daha iyi, kim daha işte kim oyunu oynayacağız. Kafayı suya sokma oyunu desek daha iyidir. Şimdi sorularım var benim, ben sizi sokacağım. Hazır mısınız? Ömer sokma. Ömer sokma.
Hazırım.
Kim daha sinirli?
Yok.
Sokun. Lütfen. Ömer sok. Havlu yok. Saçınızı arkaya <laughs> Saçımı.
Burada.
Hayır, havlu vermiyorum. Kim sevimli? Ben böyle geleyim. Ömer sok. Ama çok fazla sokulmuyor lan. Siz sokmuyorsunuz.
Ben. Ma.
Sen değilsin. Kim komik?
Ben.
Yakınlaştır. Komik. İkisi de. İkisi de. Kim daha korkak?
Korkak
Korkak sen sok. Ömer sen sokma.
Soktum, soktum. Tuttum.
Sen sokma. Sen değilsin. Kim oyun bozan? Ömer ya. Sokma sen. Kim duygusal? Betül sok.
Ben.
Hayır sen sokma.
Ben
Hayır sen değilsin. Sen değilsin. Ama sen değilsin. Kim inatçı? İkiniz de sokun. Ömer sok.
Ben çok
Bir kere havlu veriyorum. Bir kere. Arkadaşlar Betül, sonra Betül benle Ömer'i yapacak. Sonra Ömer zaten Ömer yapabilir mi? Ömer de yapacak.
Ben de sevmiyorum.
Ben okuyacağım.
Ben de sevmiyorum.
Kim akıllı?
Evet,
Betül daha akıllı. Ömer de soksun hadi. Ama Betül daha akıllı. Ya siz sokmuyorsunuz ki. Tükürmeyin sulara da. Kim daha çalışkan? Niye soktunuz? Ben bir şey demedim.
Taş kaldırdın ya.
Ha?
Taş kaldırdın ya.
Hayır. Çalışkan dedim. Kim daha çalışkan dedim ama ikiniz soktunuz. Dur Ömer. Ömer dur. Ben bakayım kim daha çalışkan. Ömer sok. Ömer daha çalışkan. Betül de çalışkan aslında. Tamam. Tamam lan.
Ama yaptım.
Şimdi nerede çalışkan nerede? Kim süslü? Bir dakika. Ya Ömer sen de süslüsün evet. Tükürmeyin lan. Biz daha bunları kullanacağız. Kim dağınık? Betül. Hayır Ömer. Ömer hayır.
Ya.
Toplusun sen. Yapma.
O da mı?
Evet o daha şey.
Kim daha da toplu, böyle hiç dağıtmayan evi?
Buldun mu?
Sokmadı.
<laughs> Ya ama.
Sen sokma. Sık. Tam sok be.
Eti tuttum.
Ben olsam tam sokarım bundan. Neredeydik? Toplu. Okulu seviyor. Kim daha okulu seviyor?
O kadar seviyorum.
O da seviyor. Ömer de seviyor.
Sok.
Kim uykucu? Betül. Ömer sen değilsin ya. Sabahın köründe kalkıyorsun. Kim utangaç? Sen değil. Sen değilsin Ömer.
Ben de sen
Sen de utangaçsın, doğru söylüyorsun.
Ya
Yavaş düşeceksin. Kim sabırsız Betül? Mesela bir şey alacağız derim. Hemen diyor ki şimdi alalım der.
ben oldum.
Akşamı beklemez.
Ben oldum.
Sen de soktun, aferin. Kim daha düzenli? Bakayım. Ömer. Sok. Ömer sok.
Ya ama.
Betül sen neysin?
Sen
Kim hamarat? Betül'le Ömer. Ömer ikiniz de sokun. Dur, Ömer'in önüne gelmesin su. Çünkü sonra annem kızıyor. Bakayım seninkine. Ay ben yere düşüyordum. Seninki de çok ıslanmış.
Ece.
Kim zeki? Son sorumuz.
Ben.
Bakayım. İkiniz de sokun. Ömer üşüdü. Ay 4 dakika oldu.
Ece.
Sıra bende. Hadi çık. O zaman öbürünkü tura geçelim. Geçelim.
Gel. Tabii.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci tura geldik şimdi de. İkinci turda da bu sefer Betül yapacak. Ben oturayım.
Ben oturayım.
Hayır sen kalk. Sen otur biraz. Ha şöyle. Şimdi Betül bize yapacak. O zaman sorulara başlayalım. Sorular zaten siz biliyorsunuz aynısı. Kim daha sinirli?
Ömer.
Ömer sok. Helal helal, bunda kaçtı. Öbür soru, kim daha sevimli?
Abi ikiniz de.
Ömer sok.
Betul. Ece oldun mu?
Oldu Ömer.
Ha oldum.
<clears throat> Kim daha komik?
Sen. Ya. Ömer de.
Ama bir tane söyle. Her seferinde ikimiz de deme.
Sen.
Ömer soktu zaten. Tamam Ömer. Korkuyorum ya.
Korkuyorum. Ece korktun mu? Ben.
Burnuma girdim. Kim korkak?
Ömer.
Korkak. Ömer sok.
Tuttum.
Aferin. Kim oyun bozan?
Ben Ömer. Ömer.
Ömer. Ömer sok.
Yattım hocam.
Kim duygusal ağlayan?
Ben Ömer. Ömer.
Neden hep Ömer? Ömer sok.
Ömer ağlıyor çünkü. Ece.
Kim? Nerede oyun bozan duygusal? Kim inatçı?
Ben Ömer. Kim?
Kim?
Ömer.
İkini sok. Burnumu kapatarak sokacağım ben.
Abla sanki temizdesin.
Evet.
Yattım.
Soktun mu?
Yattım ben.
Tamam otur.
Buldum.
Otur.
Bak buraya. Ece bak buraya.
Tamam.
Söyle.
Kim nerede akıl... Bir dakika. <laughs> Akıllı. Belli.
Sen. Sen.
Ben de Ecrin de isim söyle.
Ömer. Ece. Ömer. Ece yok. Yok Ece.
Yok Ece mi? Ne?
Yok.
Otur tam otur. Otur. Kim akıllı? Ay kim çalışkan?
Ömer. Ömer.
İsim söyle.
Ecin.
Ecrin sen batma.
Ece dur.
Sen yapma. Otur. Sen otur.
Sen yapma Ömer. Ömer.
Hayır. Kim süslü?
Ben Ömer. Ömer. Ömer.
Ömer sok.
Kapağımı. Tamam.
Arkadaşlar bu arada acıtmadım yani.
Ece. Kim süslü? Ben Ömer.
Süslü mü?
Ömer. Ece.
Kim dağınık?
Ece. Ömer.
Ömer yap.
Ömer.
Bence ben daha dağınığım.
Go. Ah ah tamam.
Bilmiyorum. Ömer elbise dağıtarak yapıyor. Onu bilmiyorum. Kim toplu?
Ömer. Sen. Ece.
Ece.
Ece. Çok dedim.
Ay saçımın haline bak.
Saçım bırakıyor.
<laughs> Sen niye yaptın?
Ömer sana bir şey sorayım.
Ömer sen niye yaptın?
Söyle ama.
Neredeydik? Kim dağınıkta? Kim toplu? Okulu seviyor.
Ömer. Sen.
Sen ne? İsim.
Ecin. Ömer.
Hayır Ömer değil.
Ecin. Ömer.
Hayır.
Ömer de.
Ay şedella.
Yattı.
Serinledim ha.
Ömer de soktu. Ömer de okul soktu.
Tükürdün mü lan suya?
Baba neydi?
<laughs> Böyle köpükler oluştu. Kim nerede? Kim uykucu?
Ömer. Sen.
Ben daha seviyorum.
Ömer.
Bu sabah körüne kalkıyor, odama geliyorlar.
Ömer. Ömer.
Bağırıyorum onlara. Çünkü gitsinler. Çünkü uykumu bozdukları an uyuyamıyorum.
Bayılıyordu.
O yüzden
Ömer sokma. Ömer işte bir sokuyor ama.
salak. Ömer sen salak mısın?
Ece oldum. Dur.
Al. Başka havlu yok mu? Betül banyodan havlu getirelim. Bekle ben. Sen getir.
Ben getireyim.
Tamam.
Ben de getireyim.
Betül! Kim utangaç?
Ben Ömer.
Kim utangaç?
Ömer.
Arkadaşlar kaç saniye bakım dayanabileceğim.
Ece oldu mu?
Arkadaşlar 10 saniye dayandım.
Alamıyorum. Kim onu?
Bence.
Sen.
6-7 saniye falan olmuş. Dur.
Ece buldu.
Tamam ben gidip alıp geliyorum. O zaman. <laughs> Bir dakika videoyu başlattım.
Hadi.
Utangaç kim?
İkiniz de.
Ömer sok.
Ece.
Al Ömer. Ya sokma ya. Of. Yapma.
Sen oldu Ece.
Sen soktun Ömer.
Sen oldu.
Hayır sen soktun.
Sen oldu.
Kamera açık şu an, kavga edilmiyorsunuz.
Sen oldu.
Tamam. Kim sabırsız?
Ömer. Ömer.
Ömer sok. Bir de Ömer diye bağırıyor. Kim düzenli?
Ömer. Ece. Sen Ece. Ece.
Ece diyor Ömer. Ömer bastırma. Bastırma.
Bastırdım.
Bastırma.
Bastım.
Ömer'in ortası çok güzel değil mi arkadaşlar?
Hanım attı mı?
Hayır. Kim hamarat?
Ömer. Ömer ne demek?
Çalışkan yani, böyle ev işlerine yardım ediyor.
Ömer sen. Sen. Ecin. Ömer sen neden sokuyorsun? Ecin.
Ama o da yardım ediyor.
Anne.
O da mesela sofra bezleri falan topluyor.
Bir. Bir.
Evet, köpük.
Evet yani o da.
Tükürdüğümde böyle oluyormuş.
İkisinin işte.
Son sonra kim daha zeki, çalışkan, akıllı?
O tatlı. Ece.
Hadi bakalım kaç saniye durabileceğim. 3, 2, 1.
Ben oldum.
Ömer sen niye yaptın? O zaman öbür tura geçecek.
Hı? Geçecek. Geçecek.
3, 2, 1.
2, 3.
Evet arkadaşlar şimdi ben de Betül yapacağız. Hadi bakalım Ömer söyleyecek. Tabii söyleyebilirse. Kim sinirli? Ece mi abla mı? Abi mi abla mı? Kim?
Ben abi.
Abi sok. Bence ben de sinirli. İkimiz de. İkimiz de Betül.
Ben soktum.
Beraber.
Tuttu.
Betül de soktu evet. Şimdi kim sevimli? Sakurata. Bence ikimiz de öyleyiz ya arkadaşlar.
Evet ya.
Sok. Tövbe estağfurullah. Ay sallandı. <laughs> Niye sallandım lan, deprem oluyor. Bir an banyo yaptık.
Ama evet, ben de burada gelsin.
Ömer değil mi? Filmdekilerin saçları hiç havaya kalkmıyor ya, aynı öyle olmadı.
Ömer.
Evet Ömer. Ömer'in burnu akıyor lan. Hasta mı oldu? Sonra annem dedi ki çocuğu hasta ettiniz. Neredeydi? Kim komik? Bence ben.
Ben de.
Hayır bir tane.
Sen.
İstesem dayanabilirim.
Ömer. Ömer okuyayım. İşte ben okuyayım Ömer.
Hayır.
İşte ben oldu Ömer.
Hayır sen oynama.
Abi ben olacağım.
Hayır.
Abi ben olacağım.
Oynama.
Abi ben olacağım.
Abla ben de oynayacağım. <laughs> Neredeydik? Kim? Korkak. Korkak değil, çizelim. Betül soksun evet. Kim oyun bozan? Direkt yani <laughs> değil mi?
Hı.
Bu da bitti. Duygusal ağlıyor hemen. Betül lütfen. Her zaman zırlıyor. Yani zırlıyor ağlıyor. Havlu. Kim duygusal?
Ne?
Ağlıyor da. Aynı.
Ömer.
Şey.
Ömer.
Duygusalı yapmadık mı lan? Oyun bozan. Duygusalı yaptık.
Ece. Ömer.
Duygusal sensin. Ağlıyor. İnatçı. İkimiz de.
Evet.
Sok. Hadi en çok suda
Kalan kazanır.
kalan kazanır. 3, 2, 1. Niye çıkardın lan? Tükürme bir de. Arkadaşlar ben daha kazanıyorum. Kim daha suda kaldı şeyde ben kazandım.
O.
Bunda da ben kazandım her zamanki gibi. Neredeydik? İnatçıdaydık. Akıllı. Kalem nerede? Ha.
Bu da.
Kim daha akıllı?
Sen.
Ben mi?
Hı hı.
Derseniz.
Yeter mi?
Bastırmayın. Havlu yok.
Elimi.
Bundan sonra havlu yok.
Oh.
El var. Hayır havlu yok.
Ne? Hayır yok.
Akıllı bitti, çalışkan. Sokayım.
Sanki denizdeyiz ha. Bir yere var ya denizde denize gitmiştik taşlı. Böyle en arkalara gitmiştim ben.
Annemez. Annemez.
Kayalar vardı.
Annemez.
Kayalı böyle depderin bir havuz denizde, havuz değil. İşte orada ayağıma bir şey gelmişti, kaya.
Siyah anne. Edward anne diyordu.
Öyle bir çizmiştik ki kan akmış. Öyle bir ağlamıştım ki orada çok acıyordu ama arkadaşlar. Şuram.
Hiç kimse seni fark etmemişti.
Şey yanımda kim vardı? Hilal yengem vardı yanımda. O beni kurtarmıştı.
Annemez.
O beni çekmişti. Hatırladım şimdi, aklıma geldi bir an deniz deyince. En son nerede kim süslü? Sok hadi. Kim dağınık? İkimiz de. Sok. 3 dur. 3. 3 2 1. Tükürme lan.
Aklıma geliyor.
Bez havlu yok.
Neden?
Yok ya. Yine ıslattım. Neredeydik? Süslü. Dağınıktaydık. Toplu. Ben daha topluyum.
Ben de şafakasını davranıp kaldım.
Hayır. Daha temizlik yapıyorum.
Ben de.
Ya ben daha çok yapıyorum. Çok şey oldu. Islandım.
Bana ne?
Hayır.
Bana
Buralarım ıslandı.
Topluydu. Topluydu.
Neredeydik?
Toplu.
Okulu seviyorum. Lütfen. <laughs>
Abi yok dedik.
Sen de kullandın. Sen kullan kullan, şaka yap. Hasta.
Anne.
Lan hava karardı.
Yağmur yağacak.
Ha. Neredeydik? Uykucu. Söylemiş miydim uykuyu sevdiğimi? Gözümü açamıyorum ha. En çok uykucu benim. Sen niye soktun?
Anne. Anne.
Ben
Anne ben. Anne.
varım. Tamam, Ömer de oynayacak benden sonra. Bu son tur ama. Neredeydik? Uykuyu seviyor. Kim utangaç? Ben.
Ben. Ben de.
Ben de. Biraz ben daha utangaç değilim.
Anne.
Betül daha utangaç. Ben de utangaçım ama yani böyle bayramlarda falan ben gidiyorum onlara.
Bakın ben kahve. Bakın kahve kim yapacak?
Ne?
Bakın kahve kim yapacak?
En son çıkaran kazanır. Tamam. Sok. İlk önce sen sok.
Anne.
1, 2, 3, 4.
Anne.
4 saniye.
<laughs> Utangaç dedik.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ne oldu? 6 saniye oldu. Gözüküyor mu böyle yapınca?
Ben de öğreniyorum.
Saçım şu öne gelmesinden nefret ediyorum. Şimdi niye kakül yaptırdın diyeceksiniz. Neyse, kim utangaç? Sabırsız. Betül lütfen. Lütfen yani.
Bana mı?
Ama yeter ama.
Ablam anne.
Bu üç soru son. Kim düzenli? Allah'ım. Gerizekalı ne yapıyorsun? Kim hamarat?
Betate.
Ne demek?
Bana.
Çalışkan demek. Çalışkana benzer bir şey. İkimiz de sıkalım hadi.
Elmanımız.
Bak. Ne oldu?
Gözüme geçti.
Hızlıca yaptım. Ay, ben hasta olmayacağım. Olur mu?
Ben de.
Hayır, daha denize gideceğim ben. Hayırdır? Hasta olmuyorum ha. Ay içime kaç.
Evet, bir de ben yapacağız.
Ha.
Ben de yiyeceğim.
Kim zeki? Son sorumuz. İkimiz de hadi.
Ne?
Ben de. Zeki. Sok. Betül kaç.
Vallahi birazcık bir de.
Bana ne, kaç.
Neden?
Burnuma su kaçtı. Video bittikten sonra <laughs> göreceğiz. Arkadaşlar kavga edeceğiz bak kesinlikle. Ama birbirimizi dövmüyoruz.
Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın şurada.
Havlunu versene. Seninki daha kuru.
Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın şurada.
Bir dakika, şu an sinir krizine gireceğim.
Altta.
Arkadaşlar son bir kez daha video çekildi. Son bir kez daha kafamızı suya sokacağız hadi.
Kim daha kafasını sokacağız?
Tamam hadi 3, 2, 1.
Ne? Betul. Betul.
Kaldırma. Tam hile yapma. Hile yapma. Hadi bir daha. Bu son.
Benim sıcağına bak, kıpkırmızı, seninkine bak be.
Bana bir daha. Hadi hile yapmadan sokacağım gerçekten.
Bana Mert. Benim annem.
3, 2, 1. Hadi. Hadi.
Ama benim ağzıma kaçtı. <coughs> Ağzıma kaçtı.
Ah.
Bir daha.
Tamam bir daha bu son.
Hayır, ver.
Ne?
İlk önce ben. Sen tutacaksın, sayacaksın sen.
Tamam 3, 2, başla. Sok. 1, 2, 3. Dur lan. 4, 5, 6, 7, 8. Dayanamıyorsun arkadaşlar, böyle yapıyor.
8 tane.
Ben dayanırım ki 15 saniye dayanırım.
Sok. Ecman.
Ellemeyiz, hayır elleyemezsin. Elleyemezsin, bırak.
Ben bakıyorum.
Bir dakika.
Baktım.
Ay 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 başım dönüyor. Havluyu ver. Sen hile yaptın. Kafanı sok. Gerçekten sok.
Ben Ama sen böyle yapma.
Gerçekten sokacaksın, evet. Tamam sok, ben görüyorum.
Ağzıma geliyor.
3, 2, 1. Sok gerçek. 1, 2, 3 saniye diyelim. Hadi 5 saniye olsun. Şimdi ben yapacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
15 saniye. Sen geç başladın.
11.
Ben 5 saniye saydım. Ya bak sen de şerefsiz bir insansın.
Bakıyor.
Ha, video bitti. Ömer yapma ama.
Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Like'ınızı atın.
Beğenmek için, abone olmak için zorunda değilsiniz. Yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Artık kimseyi zorunda tutmuyorum. Ben buraya eğlenmek amacıyla çekiyorum bu videoları. Kendim oluyorum. Bu kadar. Kanalıma abone olmak isteyenler olabilir. Like atmak isteyenler de like atabilir.
Bye bye.
O zaman görüşürüz diyorum.
Bye bye.
Yazın o kadar çok video atacağım ki eğlenceli. Yani abone olmak isteyeceksiniz gerçekten. Denize girince video çekeceğim. İçine gireceğim, sen beni çekeceksin ha. Kafamı sokacağım. Son bir kez daha sokayım mı?
Sok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 da 10 saat. Ben şimdi.
Son bir kez.
Denilmez. Kendimi elimi sokunca kendimi tehlikede hissediyorum.
Kalemi bırak.
Yok, istiyorum ben.
Tam bu kadar yeter hadi. Sen sokma.
Hayır ben.
Tam sok.
Oh, bakın. Ve
Saymamıştım.
daha sokuyorsun.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerçek sokmuyor.
Al sokuyorum. Neye batırıyorsun ya?
Arkadaşlar şöyle yapıyor.
Hayır.
Hiçbir yere değmiyor. Gözü falan değiyor tek. Ben gerçekten sokuyorum.
Bası ver.
Bağırma be bana. Ne bağırıyorsun?
O zaman bası ver.
Şimdi suları dökelim. Biz mutfakta çekiyoruz. Suları da dökelim.
Yok abla. Da var.
Ablacığım bitti. Ne oldu diye bir şey mi var? Yerine koyayım. O zaman bay bay diyelim.
Hayır. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar artık bir sürü video çekeceğim. Haftada 2-3 tane video gelecek yani. Bugün ne zaman? Bugün çarşamba.
Çarşamba.
Hayır, bugün çarşamba değil. Bugün çarşamba, perşembe günü ben bu videoyu atacağım. Saat 3 gibi izleyebilirsiniz bu videoyu. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
Hadi bay. Cumartesi günü video atabilirim söyleyeyim. Cumartesi günü video çekeceğim. Pazartesi günü atarım. Hadi bay.